Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Ne kadar yalvarsan boş, ne kadar ağlasan boş, sana dönmeyeceğim. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez böyle. Sana dönmeyeceğim, artık sevmeyeceğim.
Her ne kadar belediyeden biz bakıyoruz diyorsa bakmıyorlar. Allah razı olsun. Sevgili can dostum Mustafa Ceylan, Mustafa Ceylan, Serkan Asubay'ım, Serkan Asubay'ım. Bizi getiren değerli kardeşim, değerli kardeşim. Sefa Atasever, Sefa Atasever, Allah razı olsun. Değerli can dostum. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız değerli arkadaşlar. Emeğe geçen tüm kardeşlerimden Allah razı olsun. İlker Kuyumcu, Keleş Sütçü, Ünüvar Eczanesi, Akasya Kebap, Eczacı Mustafa Aydın, Faruk kardeşim, Eczacı Mustafa Aydın, Eczacı Faruk kardeşim. Allah razı olsun hepinizden. Değerli arkadaşlar, sevgili Volkan Çetinkaya, Bilal Akıllı, Ayhan Arsa bizim değerli işletmecisi, kardeşim Ahmet Özdemir, Ahmet Özdemir, Allah razı olsun. Sevgili can dostum. Emirhan, Emirhan, Emirhan ve Ramazan Özdemir. Allah razı olsun. Değerli kardeşim. Bize bunları veren değerli bacım, Allah razı olsun. Değerli kardeşim, o kendisini biliyor. Kurum olduğu için ismini söyleyemiyoruz. O kendisini bilir, o bacımız. Allah razı olsun değerli kardeşim. Salman Balkız, Hacı İbrahim Kozanoğlu. Salman Balkız, Hacı İbrahim Kozanoğlu. Veysel Köseler. Sevgili Veysel Köseler. Uğur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk. Allah razı olsun hepinizden. Değerli arkadaşlar.
Kapatıyorum.
Ha?
Tamam olsun.
Başladım.
Arkadaşlar 24 pardon 14 Mart 2025. Allah razı olsun. Nur tavuk, kozan tavuk, bunu şeye koyacağım bunu. Çekil oradan. Bunlar çok güzel kalıyor. Bunu da şey yapalım. Emeğe geçen tüm kardeşlerimizden Allah razı olsun. Allah tuttuğunuz altın etsin arkadaşlar. Sevgili Nur Tavuk, Kozan Tavuk, Serkan Asubay'ım. Allah razı olsun. Sefa Atasever Asubay'ım. Asubay adayı Cem Dikmen. Cem Dikmen kardeşim, Allah razı olsun. Allah razı olsun sevgili Cem. Sefa. Değerli kardeşim Serkan Asubay'ım, Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Çevremizde temiz tutalım şeyi de. Arkadaşlar poşetleyeceğim.
Belediye gelip alır.
Evet.
Çöplerimizi yere atmıyoruz.
Tamam. Çek oğlum. Tamam, gördüğünüz gibi. Allah hepinizden razı olsun. Tamam oğlum. Tamam.
Arkadaşlar 14 Mart 2025 Azim Mübarek Cuma günü Ramazan ayımız, Allah razı olsun. Ayhan Arsa Ofisi'nin değerli evladı Ahmet Özdemir, yeni taze astsubayımız Sefa Atasefer Sever kardeşimiz götürüyor. Allah razı olsun. Beytullah Özden, Mustafa Osmanoğlu, Osmanoğlu Ticaret, efendim Keleş Sütçazi, Fatih Mehmet ve Abdullah Keleş, Allah razı olsun. İlker Kuyumcu, Ünüvar Eczanesi, Ünüvar Eczanesi, Allah razı olsun. Zekeriya Ünüvar, Veysel Köseler abimiz, sevgili Veysel Köseler abimiz aşağı yukarı 400 kiloya yakın oldu diye düşünüyorum. Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, İlker Kuyumcu, Mehmet Yılmaz, Allah razı olsun. Akasya Kebap, değerli kardeşim Akasya Kebap. Bilal Akıllı abimiz, Bilal Akıllı, Allah razı olsun değerli abim Bilal Akıllı. Beytullah Özden, Serkan Asubay'ım, sevgili Serkan Asubay'ım. Allah razı olsun sevgili Serkan Asubay'ım. Değerli kardeşim İsmail Önder, İsmail Önder, Bülent Gerez, sevgili Cenkcan, Balım Pastanesi Furkan kardeşim, Balım Pastanesi Furkan kardeşim, Balım Pastanesi, Allah razı olsun. Değerli can dostum, sevgili Bülent Gerez, İsmail Önder, tekrar tekrar teşekkürler ediyorum sevgili Cenkcan.
13. Sen ne yapıyorsun?
Salman Balkız, Salman Balkız, Hacı İbrahim Kozanoğlu, Nur Tavukçuluk, Hüseyin kardeşim eşi, Kozan Tavukçuluk, Dursun abimiz, Allah razı olsun. Osman Naşal, Emrullah Tekniğin sahibi değerli kardeşim Emrullah Kara, Emrullah Kara, Emrullah Tekniğin sahibi değerli kardeşim Emrullah Kara, kayınbiraderi Osman Naşal, dedeleri Hüseyin amcamız, eski grup bakkalının sahibi dedeleri Hüseyin amcamız, Allah razı olsun. Keleş Sütçazi'ye tekrar tekrar teşekkürler ediyorum. Sevgili kardeşim Sefa Atasever götürüyor. Allah işini gücünü rast getirsin değerli can dostum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Azim Mübarek Cuma günü, ayın 14'ü. 14 Mart 2025. Allah razı olsun. Beytullah Özden, Mustafa Osmanoğlu kardeşim. Mustafa Osmanoğlu kardeşim, Beytullah Özden. Allah razı olsun. Değerli can dostum. Ya oğlum bunlara verin de şunlara verelim ya. Bunlar. Bunlara verelim.
390 çek oğlum. Emeği geçen tüm arkadaşlardan Allah razı olsun. Değerli can dostlarım. İyi ki varsınız. Beytullah Özden. Sevgili abicim Beytullah Özden. Allah razı olsun. Sevgili İsmail Önder. Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk. Osman Naşal. Osman Naşal. Değerli kardeşim Osman Naşal. Allah razı olsun. Değerli can dostum. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız değerli arkadaşlar. İyi ki varsınız. Gel. Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, Beytullah Özden, Keleş Sütçaziye, İlker Kuyumcu, Akasya Kebap, sevgili Keleş Sütçaziye, Allah razı olsun. Salman Balkız, İbrahim Tok, İbrahim Tok. Allah razı olsun değerli kardeşim İbrahim Tok. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız değerli arkadaşlar. İyi ki varsınız. Bunlar yavrularım nereye gitmiş ya? Kaç tane çektim oğlum? Tekrar mı çekeyim? Başladın. 14 Mart 2025 değerli arkadaşlar, Azim Mübarek Cuma günü sevgili Ayhan Arsa Ofisi'nin sahibi Ayhan abimizin oğlu Ahmet Özdemir, Ahmet Özdemir, Beytullah Özden, sevgili Bilal Akıllı abimiz, Bilal Akıllı abimiz, Salman Balkız, Salman Balkız, Hacı İbrahim Kozanoğlu, Hacı İbrahim Kozanoğlu, Salman Balkız. Allah razı olsun değerli kardeşim. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Keleş Sütçaziye, Keleş Sütçaziye. Efendim Akasya Kebap, Akasya Kebap, Allah razı olsun. Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, Serkan Asubayım, Emrullah Tekniğin sahibi değerli kardeşim, değerli kardeşim Emrullah Kara, Osman Naşal, Osman Naşal, Mustafa Ceylan, Mustafa Osmanoğlu, sevgili Cenkcan, Hacı İbrahim Kozanoğlu, Allah razı olsun. Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk. Efendim gördüğünüz gibi yavaş yavaş bize bak şu tavukları veren değerli bacım var. O kendisini çok iyi bilir. Allah razı olsun kendisinden. Allah tuttuğunu altın etsin değerli kardeşim. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Hadi gel. Kapat. Yavrular nerede? Bebekler nerede bebekler? Bebekler nerede? Bak şu anne. Şu anne. Çekiyor musun oğlum? Bak şu da anne. Arkadaşlar 14 Mart 2023. Nerede öbürleri nerede? 2025 23 nereden çıktı ya? Yani arkadaşlar. Gel. Gel.
Aç değil misin? Ana şey aldım. İki tane çek, bu dalı adam gibi çek. Değerli can dostlarım, gördüğünüz gibi geldik buraya. Allah razı olsun sebep olan tüm kardeşlerimizden. İlker Kuyumcu, İlker Kuyumcu, Keleşik Yazı, Akasya Kebap, Ünüvar Eczanesi, Eczacı Mustafa Aydın, Eczacı Mustafa Aydın kardeşim, Eczacı Mustafa Aydın kardeşim. Allah razı olsun. Faruk kardeşim, Allah razı olsun.
Abi burada
Kedi çok kedi abi. Kedi çok kedi. Nur Tavukçuluk, Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, Allah razı olsun. Değerli kardeşim Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, Ünüvar Eczanesi, Akasya Kebap, Bilal Akıllı, Beytullah Özden, efendim Ayhan Arsa değerli evladı, değerli kardeşim Ahmet Özdemir, Ahmet Özdemir. Allah razı olsun sevgili Ahmet Özdemir. İyi ki varsınız. Veysel Köseler, Veysel Köseler, Allah razı olsun kardeşim. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Bu yeter mi onlar, daha verelim mi şimdi?
Buraya kalabalık gibi abi biraz da biliyorum, sen bilin.
Aha, verelim, verelim.
Çok et var burada.
Evet. Evet. Ya şu kedileri oraya bırakayım da şunu etli olanlardan. Dur. Bunun birini köpek. Pezevenk. Bak. Namussuz seni. Sen ne karışıyorsun onların yemesine ha? He? Bir poşet daha bırak. Allah razı olsun.
İyi ki varsınız sevgili Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk. İyi ki varsınız Kele Sütçaziye, Akasya Kebap, Beytullah Özden, Kele Sütçaziye, Ünüvar Eczanesi. Allah razı olsun. İyi ki varsınız sevgili Beytullah Özden, Mustafa Osmanoğlu, Salman Balkız, Serkan Asubay'ım, İlker Kuyumcu, Allah razı olsun. Eczacı Mustafa Aydın, Mustafa Aydın, Faruk kardeşim, Eczacı Kalfası. Allah hepinizden razı olsun. Bıraktık bırakabileceğimiz kadar. Sevgili can dostlarım, Serkan Asubay'ım, Cem Dikmen kardeşim, Allah razı olsun hepinizden. Gördüğünüz gibi elimizden geleni yapıyoruz. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ahlaksız. Şuna bize sebep olan bütün arkadaşlarım Allah razı olsun. Bize destek olun. Bize destek olun. Mustafa Osmanoğlu, Osman Naşal, Salman Balkız, Hacı İbrahim Kozanoğlu. İyi ki varsın sevgili Beytullah Özden. Fotoğraf mı çekiyorsun? Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün az mübarek Cuma günü 14. 14 değil mi? 14 Mart.
Aynen 14 Mart.
14 Mart 2025 değerli arkadaşlar. Allah razı olsun. Bizi getiren değerli astsubayımız Sefa Atasever. Taze ve yeni astsubayımız. Allah razı olsun. Yine astsubayımız Serkan Astsubayımız. Serkan Astsubayımız. Yine uzman çavuşumuz. Astsubay adayımız Cem Dikmen. Cem Dikmen. Allah razı olsun. Veysel Köseler, Beytullah Özden, Beytullah Özden, Mustafa Osmanoğlu, Mustafa Osmanoğlu, Allah razı olsun. Osman Naşal, Osman Naşal, değerli can dostum Osman Naşal, Mustafa Osmanoğlu, Allah hepinizden razı olsun değerli arkadaşlar. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Kele Sütçaziye, Akasya Kebap. Kele Sütçaziye, Akasya Kebap. Allah razı olsun. Al. Al. Kedileri çek, çek kedileri, çek, çek kedileri. Burada kedi, köpek çok değerli arkadaşlar. Hepsine birer tane verelim. Gel. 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 Burada kedi köpek çok değerli arkadaşlar. Gel niyetimizi bizim bir doğru bir video çekelim. Hayvanları çek, beni çekme.
Bir tane daha video var.